Merhabalar, kılavuz videomuza hoş geldiniz. Pulluk seçiminde çiftçilerimizin dikkat etmesi gereken en önemli detay, traktör ile pulluğun güç uyumudur. Traktör gücü ile birlikte toprağımızın yapısı da doğru pulluk seçiminde önemli bir etkendir. Pulluğumuzu seçtik. Şimdi yapmamız gereken traktör ile bağlantı ve ayarlarını gerçekleştirmek. Sizlere bu videomuzda eksantrik pulluğumuzun bağlantı ve ayarlarını anlatacağım. Eksantrik pulluğumuzu bağlarken traktörümüzün askı kolları birbirinden farklı olmalıdır. Sağ taraftaki kol, sol taraftaki kola göre iki üç santim daha kısa olmalıdır. Böylece pulluğumuza gerekli diklik ayarını vermiş oluruz. Diğer bir detay ise yan gerge kollarının teker ile arasındaki mesafeleridir. Bu mesafeler eşit olmalıdır. Metre yardımı ile ölçüleri kontrol ediyoruz. Eşitliği sağladıktan sonra pulluğumuzda hafif bir boşluk olmasına dikkat ediyoruz. Bu boşluk sağa ve sola sekiz ile on santim arası olması uygundur. Bir diğer husus orta kolun bağlantı şeklidir. Orta kolun traktöre bağlanan kısmı altta, pulluğa bağlanan kısmı üstte olmalıdır. Pulluğumuzu traktöre bağladık. Şimdi yapmamız gereken hidrolik kolları yavaşça yere bırakıp bıçak uçlarının aynı anda yere değmesini sağlamak. Bunu yaparken zeminin düz olmasına dikkat ediyoruz. Bu işlem pulluğumuzun tüm bıçaklarının aynı ölçüde toprağa batmasını sağlar. Bu ayarı orta kol yardımıyla yapıyoruz. Ayar yapmamız gereken bir diğer kısım kafa grubundaki eksantrik lamadır. Lamamız ön bıçağın yer almasını ayarlar. Ön bıçağımız çizide çok yer alıp şişirme yapıyorsa bir iki delik sola kaydırmalıyız. Az yer alıp çiziyi kapatmıyorsa bir iki delik sağa kaydırmalıyız. Bu işlemi deneyerek ve gözlemleyerek iz yapmayana kadar uygulamalıyız. Gelelim derinlik ayarına. Pulluğumuzun ön tarafına derinlik verilirken traktörümüzde bulunan hassasiyeti kullanıyoruz. Arka tarafın derinlik ayarını ise pulluğumuzda bulunan teker ile veriyoruz. Tekerimizi aşağı salarsak sığ sürüm, yukarı kaldırırsak derin sürüm olacaktır.
Aşağı, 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 beş santim yukarı, yukarı.
Delikler arası mesafe beşer santimdir. Böylece pulluğumuzu istediğimiz derinliğe göre ayarlayabiliriz. Pulluğumuzu belirttiğimiz gibi ayarlarsak hem kaliteli bir sürüm elde ederiz hem de en az yakıt tüketimiyle tarlamızı hazırlarız. Ünlü Ziraat'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.